Herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Bugünkü videomuzda son dönemde atağa kalkan, uzun zamandır da bu yükselişi beklenen altın ve gümüş analizi yapacağız. Burada gram altın ve gram gümüşten ziyade ons altın ve ons gümüşü ve ayrıca bu yükselişleri destekleyen ABD 10 yıllık tahvil verilerine detaylı bir şekilde bakacağız. Ayrıca videomuzda geleceğe dair yine beklentileri de altın ve gümüşte sizlere sunacağız. Evet, ilk olarak altın ve gümüşe geçmeden önce ABD 10 yıllık verilerine bir göz atalım. Şimdi ABD 10 yıllık verilerine baktığımızda bir zirve denemesi vardı ve bu zirve yaklaşık %5 seviyelerine kadar yükseldi. Daha sonra bu %5'lik seviyelerden itibaren ABD enflasyon verilerindeki düşüşlerle buradan bir düşüş trendi içerisine giren ABD 10 yıllık verileri, ABD 10 yıllık faizleri 3.80'den bir dip yaparak buradan yeniden yaklaşık 4.35'lere kadar bir yükseliş yaşadı. Daha sonra bu 4.35'ten düşüşlere geçti, düşüşe geçti. Bu düşüşe geçmesiyle beraber ons altında gümüşte de yine yükseliş başladı. Peki 10 yıllık veriler bundan sonra ne yapar? Bu 3.78'li seviyelerden başlayan bu yükseliş trendi yaklaşık 4.28'lerden kırıldı. Yani buradaki bu gördüğümüz yükseliş trendi kırıldı. Daha önce burada da bir kırılım yaşamıştı ama burada fazla durmadı. Buradan yeniden yükselişe geçmişti. Bakalım bu bölgedeki kırılım devam edecek mi? Eğer bu kırılım devam edip de yine daha önce gördüğü 3.80'li seviyelere kadar bir düşüş yaşanırsa altın ve gümüşte yine yükselişler devam edebilir. Şu an için buradaki veriler 4.07'ye kadar düştü. Oradan yeniden 4.10'lu seviyelere geldi. Bakın burada da yine bir iğne atmıştı 3.80'lere ve aynı gün içerisinde yeniden 3.90'lara doğru bir atak gelmişti. Bakalım buradaki iğne sonrasında bu iğnenin altı, yani 4.07'lerin altına gelecek mi? Eğer gelirse ons altın ve gümüşteki yükseliş devam edebilir. Yani burada gördüğümüz bu 4.37'li seviyelerin eğer üzerine geçiş olmaz ise, burayı bir zirve yapar ise altında gümüşte o beklediğimiz yükseliş trendi hızlı bir şekilde devam edebilir. Ama gözümüz kulağımız ABD verilerinde olacak. Bu ay açıklanacak, bu ay içerisinde açıklanacak Şubat enflasyonu çok çok önemli hale geldi. Ocak enflasyonu beklentileri 0.2 oranında aşmıştı. Yani yıllık enflasyonu. Bu ay bakalım ABD enflasyonu kaç gelecek? Evet, ABD 10 yıllıklarındaki görünüm bu şekilde. Şimdi ilk olarak gümüş grafiğinden başlayalım. Daha sonra da altına geçeceğiz. Evet, gümüşe baktığımızda gümüş 2011'li yıllarda yaklaşık 50 doları görerek 49.5 dolarları görerek zirve yapmış ve buradan itibaren çok sert bir düşüş trendi içerisine girmişti. Uzun süre bu bölgelerde yatay bir hareket içerisinde kalmış ve yaklaşık 13'lü ve burada bir iğne atarak 11.80'li seviyelere kadar düşüş yaşamış. Buradan itibaren ise bir yükseliş trendi içerisine girmişti. Bu yükseliş trendimiz hala devam ediyor ama bu yükseliş trendi de çok sert yükselişler yaşamadı. Yani düştüğü seviyeler 50 dolarlar baz alırsak buradan en fazla gitti. 30 dolarlara kadar bir yükseliş olmuş ama şu an hala bu 30 doların da gerisinde bulunuyor gümüş. Şimdi gümüş hem değerli metal tarafında hem de sanayide, özellikle yenilenebilir enerjide ve elektrikli otolarda sıkça kullanılan bir madde. Yani hem değerli metallere, yani dünyada herhangi bir riski yaşandığında, savaş riski ve işte pandemide de görmüştük. Bu tür riskler yaşandığında güvenli liman olarak gümüş tercih ediliyor altınla beraber. Ayrıca gümüşün bir de sanayide kullanım alanları var. Eğer bu taraftan da yine talep gelirse gümüşte yükselişler daha da hızlanabilir. Özellikle 2008 krizinde, bunu eskiler iyi hatırlar, ekonomilerde ve bankacılık sisteminde büyük riskler oluşmuştu. Tabii bu risklerden sonra ekonomilerde de büyük bir durgunluk yaşamıştı ve o durgunlukla beraber bakın bu seviyelerde bir dip görülmüştü. Bu dipler yaklaşık 8.3 dolarlardaydı. Ama daha sonra ekonomideki bu risklerin dağılması ve müthiş bir para basımıyla beraber 50 dolarlara kadar gitmişti. Yine pandemi döneminde de bir düşüş olmuştu ama daha sonra para basımlarla beraber 30 dolara kadar gitmişti. Evet, 50 dolarlardan başlayan düşüş trendi bu bölgelerde defalarca kırılmaya çalışıldı. Yani üzerine de atıldı bu bölgelerde ama bir türlü bu düşüş trendinin üzerinde kalıcılık sağlanmadı. İşte şimdi gümüşte bizim takip edeceğimiz seviyeler artık bu 24, bugün de denedi 24.200'lerin üzerinde kalıp kalamayacağı. Eğer bu 24 seviyelerin üzerinde kalıp yeniden hızlı bir şekilde bu seviyeleri aşıp 30'lu seviyelere doğru gider ise, özellikle de tabii ilk direncimiz 26 seviyeleri, 26 doların üzerinde kalıcılık sağlar ise buradan 30 dolarlara doğru hızlı bir atak gelebilir ve buradaki bu uzun yıllardır devam eden, yaklaşık 13 yıldır devam eden bu düşüş trendini gümüş kırabilecek mi merakla bekliyoruz. Daha önceki çektiğimiz videolarda bu kırılım için daha vakit var demiştik ama onun üzerinden de yaklaşık 2-3 ay geçti. Şu an bunun denemesini yapıyor ama bakalım yeniden bu gördüğümüz şu üçgenin içerisine girecek mi? Eğer bu üçgen içerisine girerse yine gümüşte beklentiler ötelenebilir. Ama bu üçgenin üzerinde kalıcı olursa ilk hedef 26, daha sonra 30 dolarlar. 30 dolarların üzerinde de yine sert hareketler yapıp yukarı doğru giderse 35, oradan da 42, daha sonra zirve seviyeleri olan 50 dolarlara doğru bir atak gelebilir. Yani gümüş şu uzun süredir kıramadığı bu bölgeleri eğer kırarsa bu şekilde çok hızlı hareketler de yapabilir. Çünkü buradaki düşüşlere baktığımızda çok hızlı olmuş. Yani buralarda çok fazla gezinmemiş. Daha çok gezindiği ve dip yaptığı bölgeler 13'lü ve 15'li, 13'lü ve 20'li seviyeler. Yani bu sıkışıklık sonrası sert yukarı hareket gelebilir. Tabii bunun için yine ABD 10 yıllık verilerini ve ABD enflasyon verilerini yakından takip etmek gerekiyor. Şimdi altına geçelim. Altın grafiğine baktığımızda ise daha önceki videolarımızda da belirttiğimiz kritik seviye 2080 dolar seviyesiydi. Çünkü buralarda defalarca, evet buraları bir gösterelim. Tam 5 sefer kırmak istemiş, bir tanesinde kırmış ama kalıcı olamamış. Yeniden bu kritik 2080 dolar seviyesinin altına inmişti. Yine burada da bu üçgenin sıkışma yoluna doğru, üçgende sıkışmaya doğru giderken son bir haftada bu gördüğümüz atak geldi ve bugün yeni bir zirve tazeledi. Bu yeni zirve 2152 seviyesi. 2152 seviyesinin şu an üzerinde kalıcı olamadı. Bakalım bu seviyenin üzerinde kalıcı olacak mı? Buradaki ilk desteğimiz 2133'lü seviyeler. Eğer bu 2133 seviyelerde de kalamaz ise yeniden bu gördüğümüz üçgenin içerisine girebilir. Bu üçgenin içerisine girmez. Eğer bu uzun yıllardan beri kıramadığı 2080 üzerinde kalırsa, 4 senedir kıramadığı 2080 üzerinde kalırsa yeni zirvelere doğru atak yapabilir. Peki bu zirveler nere olabilir? Daha önce dip seviyeleri bu bölgede yapmıştı. Bu bölgeler yaklaşık 1600'lü seviyeler. 1600'lü seviyelerle 2080 arasında yaklaşık 480 dolar var. Bu 480 doları 2000 üzerine ekleyerek yeni hedef 2500 üzeri olduğunu söyleyebiliriz. Tabi bu hedeflere gitmesi için ABD verilerinin çok iyi gelmesi lazım. Yani altını destekleyen verilerin iyi gelmesi lazım. Bunlar ekonomide küçülme, işsizlik sayısının artması ve sonuç olarak enflasyonun düşmesi ve daha sonra faizlerin de yine düşüşe geçmesi altını şu an için en çok destekleyecek veriler olarak karşımıza çıkıyor. Bu ay içerisinde açıklanacak Şubat enflasyonu yine altına yön verecek en önemli haber niteliği taşıyor. Ayrıca jeopolitik gerginlikler de yine altını destekliyor. Şimdi gram altın üzerinde bu videomuzda çok durmadık. Bunun sebebi de yani dolarda belirli bir stabil gidiş var. Aylık %2-3 civarı. Onun için ons altın daha çok gram altını belirliyor. Onun için ons altını daha fazla takip etmemiz gerekiyor. Ama dolar TL'de de ilerleyen günlerde sert hareketler olduğunda tabii ki o da yine gram altını destekleyici bir unsurdur. Ara ara iğneler atabiliyor. Yani yukarılara doğru ve aşağıya doğru iğneler atabiliyor. Yani hemen coşkuya kapılmamak lazım. Daha önce de atmıştı iğneyi 2135 seviyelere kadar ama oradan sert bir şekilde 1977'lere kadar da düşmüştü. Yani ya bu üçgenin üzerinde kalacak ve güçlenecek ya da bu üçgenin içerisine girecek. Girdiğinde ise 2040'lı seviyeler, daha sonra da 2027'li seviyeler önemli bir destek konumunda. Eğer bu 2027 seviyeleri buradan aşağıya doğru kırar ise ve burada kalıcı olursa altında bütün beklentiler iptal diyebiliriz. Ama bu şekilde bir iğne atıp yeniden bu yükseliş trendi içerisine girerse yeniden umutlar tazelenir. Ama şu an için 2083 seviyesinin üzerinde kalması altın için çok çok pozitif diyebiliriz. Evet arkadaşlar, altın ve gümüşteki beklentiler bu şekilde. ABD verilerini ve ABD 10 yıllık faiz verilerini yakından takip etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, buradaki bilgiler kesinlikle alsat tut amaçlı bilgiler değildir. Eğitim amaçlı bilgilerdir. Herkese iyi günler, bol kazançlar.